Yine kimsesizliği gösteriyor zaman. Saat kaç? Sen kimsin? Ben neredeyim? Bu birikmiş yalnızlıklar bana mı ait? Bu gözyaşları, yürek kıyıma vuran acılar, hangi vakit sevinç çığlıkları yankılanır kulaklarımda? Gitmek nasıldı? Ardına bakmaksızın gidebilmek, ya konuşmak. Herkesin anlayacağı bir dilde kendini anlatabilmek, acılarını saklamadan, sarmadan, yaralarını sorgulanmadan, bir omuza yaslayıp başını hıçkıra hıçkıra ağlamak hayallerine kelepçe vurulmadan, bir düşe düşer gibi, Eylül ayında herhangi bir gecede bir yıldız kayar gibi, Nisan yağmurlarında yanaklarından dudaklarına süzülen bir yağmur tanesi gibi, saf ve masumca düşsem avuçlarına, sorgusuzca basıp bağrına yormadan, yorulmadan, gecenin kör karanlığına aldırmadan sarıp sarmalasan, sensiz eksik yanımı tamamlasam olmaz mı? Yine çaresizliği gösteriyor zaman. Acılar yerleşik şehirler kurmuş şakaklarımda. Bir mavzer gibi dolanırken ölüm parmak uçlarımda, hangi imgelerime, hangi düşüncelerime sığdırabilirim seni? Bir düşe düşer gibi, tepe taklak düşmüşken sevdana. Şair olmak da nereden çıktı? Gecenin koynunda misafir edinmiş yarınlarım varken, sevmek de nereden çıktı seni? Dar ağacına sasılmak varken, asılmak varken yar ağacına asılmak da neyin nesi? Bir düşe düşer gibi düşmüşken aşkına, bu hasrette neyin nesi? Biliyorum, biliyorum mevsim kış. Gökyüzünde tek yıldız yok. Ne çayın tadı var, ne yağmurlar saçlarımı ıslatıyor. Bu ayaz puştlar üşütürken tutsan diyorum ellerimi. Yeni umutlar çalmışken kapımı, bu ölüm neyin habercisi? Bu kar, bu fırtına da nereden çıktı? Bir düşe düşer gibi düşmüşken sevdana, bu hasret, bu özlem, bu yalnızlıkta neyin nesi? Gelsen diyorum, sevsen beni, dar ağacında değil de yar ağacında sallasan beni.